Eğer array'i kullanmayı başarılı bir şekilde öğrendiysek ve artık array kavramını çok iyi biliyorsak for döngüsünü ve diğer tüm döngüleri çok rahat kullanabiliriz demektir. Özellikle for each döngüsünde diziler kesinlikle kullanılıyor. O yüzden döngülerden önce dizilerin kullanımını öğrendik. Şimdi for döngüsüne geçelim ve bir örnek yazalım for ile ilgili. Şimdi döngüler bir şeyi sürekli tekrarlar. Bir koşul olana kadar bir şeyi tekrarlar. Mesela i diye bir tane değişken oluşturuyorum. Dolar i. Bu sıfıra eşit olsun ve noktalı virgül koyuyorum. Koşulumu yazıyorum. Eğer i mesela 20'den küçükse, bu koşul sağlanmazsa ne yapsın? Burada i değil de dolar i olacak bu arada. İ'yi 1 arttır. 1 arttırmak için ne yapıyorduk? Plus plus. Şimdi süslü parantez açıp kapatıyorum ve echo dolar i diyorum. Şimdi yeniledim, bakın 0, 1, 2, 3 diye 19'a kadar gittim. Şimdi buraya bir de BR ekleyeyim. Karışık gözükmemesi için BR ekleyeceğim. Hata olacak. Hatayı kaldırmak için de virgül koymam gerekiyor. Gördüğünüz gibi 0, 1, 2, 3 diye gidiyor ve 19'da duruyor. Şimdi bunun nasıl çalıştığını şu şekilde izah edebilirim. I 0'a eşit. En başta 0'ı print etmiş. Çünkü bu i++ diğerinde geçerli oluyor. Bunu da görmüştük. Burada i'yi 0'a eşitliyor. Burada 20'den i küçük mü diye bakıyor. 0 20'den küçük mü? Evet, 0 20'den küçük. İ'yi 1 arttırıyor ama şu anda i 1 olmadı, 0. Önce 0'ı logluyor. Gördüğünüz gibi 0'ı loglamış. Ve sonra 1 arttırmıştı. Buraya bir daha gelmiyor. Bundan sonra buraya geliyor. 1 20'den küçük mü? Evet, küçük. 1'i logluyor, 1 arttırıyor. 2 2 20'den küçük mü? Küçük. Onu da logluyor. 3 4 diye gidiyor. En son bakın 19 olmuş. Burada 19 olduğuna göre i 20 1 artmıştı en son. 20 20'den küçük mü? Hayır, eşit. Dolayısıyla 20'yi loglamıyor. En son 19'da kalıyor. Ama şunu diyebiliriz. Küçük eşit diyebiliriz arkadaşlar. O zaman burada küçük mü eşit mi diye sorgular her seferinde. 20 oldu mu da küçük mü eşit mi diye sorgular. Evet, 20 eşit, 21 olur. 21 küçük mü? Hayır. Eşit mi? Hayır. 20'de kalır. Şimdi daha iyi anlamak için farklı bir örnek yapalım. Komodo'yu açıyorum ve burada echo i yerine ya da echo ayrıca bir echo daha yapsın. İ'nin dolar i'nin 5'e göre modunu alsın. Bakın. İ'nin 5'e göre modunu alacak ve bunu echo edecek. Şunu kaldırıyorum. Yorum satırına çeviriyorum ve burada da BR kullanıyorum. Karmaşıklık gitsin diye. Şimdi hepsinin modunu alıyor. Mesela ilk 0. 0'ın 5'e modu 0'mış. 1'in 5'e modu 1'miş. Bu şekilde artıyor. 5'in 5'e modu 0. 6'nın 5'e modu 1 gibi gidiyor. Dikkat etmeniz gereken tek şey nerelerde 0 olduğu. 0'da 0 olmuş. 5'te 0 olmuş. Bakın 10'da 0 olmuş. 15'te ve 20'de 0 olmuş. Kısaca ben bu sayıların beşer beşer artmasını istiyorsam orada mod kullanabilirim. Peki bunu nasıl yapabilirim? Eğer bu işlem 0'a eşitse, yani i'nin 5'e modu 0'a eşitse i'yi loglasın bana. Echo i dolar i ve virgül br diyorum. Şimdi br'yi tırnak için almam gerekiyor. Bunu silebilirim artık. Herhangi bir hata yok. Kaydettim, yeniledim. Bakın 5, 10, 15, 20 diye devam ediyor. Ben bunu 101 yaparsam 100'e kadar beşer beşer artar. Eğer ben bunu 3 yaparsam mesela bakın 3, 6, 9, 12, 15, üçer üçer artıyor. Yani burada mod kullanımı eğer bir step step adım adım yapmak istersek beşer beşer, onar onar, yirmişer yirmişer, o zaman bakın burada for'un içinde mod kullanımı önemli. Peki bu modu gerçek hayatta nerede kullanabiliriz? Yani for ve modu nerede kullanabiliriz ki? Diyelim ki sizin yazılarınız var. 100 tane yazınız var diyelim ve her 10 yazıda bir reklam vermek istiyorsunuz. Yani sürekli insanları reklama boğmak istemiyorsunuz da her 10 yazıda bir tane reklam olsun diyorsunuz. İşte o zaman mod kullanabilirsiniz. Her 10 sayıda bir reklam verir. Peki ben mesela sıfırı istemiyorum burada. Onu kaldırmak için ne yapabilirim? Hemen kodlarımıza geri dönüyoruz ve burada şöyle bir if koyabiliriz buraya. If'in içinde yine bir if koyabiliriz. Eğer dolar i eşitse sıfıra mesela. Ama ben eşitse istemiyorum. Eşit değilse istiyorum. Bakın bu ne işe yarayacak diye düşünmüş olabilirsiniz if konusunda. Şu an işimize yaradı. Eğer i sıfır değilse, bakın süslü parantezi açıyorum. Echo dolar i. Bunu kaldırıyorum. Yeniledim. Burada virgül virgül br'yi de koyayım.
Yeniledim, bakın 10, 20, 30, 40 diye gidiyor. 0 yok artık. Neden? Çünkü eğer i sıfıra eşit değilse print eder. Eşitse etmez. Gördüğünüz gibi 100'e kadar onar onar saydırmış olduk. Bunu 200 yaparsak da 200'e kadar onar onar saydırabiliriz. Şimdi for kullanımını öğrendik. Kaldırıyorum, for each'e geçiyorum. Fakat for each'i öğrenmeden önce bir tane array oluşturmamız gerekiyor ve günler diye bir array oluşturayım. Nasıl oluşturuyorduk? Array deyip cuma virgül cmts olsun, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe. Bu şekilde kısaca günleri oluşturdum. Şimdi ben diyelim ki günleri tek tek loglamak istiyorum. Yani loglamaktan kastım ne? Echo yapmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Echo dolar günler işte 1, 2 diye böyle echo dolar günler 2 diye sürekli yazmam gerekiyor. Bunun bir kısa yolu yok mu diye düşünmüşler ve for each'i bulmuşlar arkadaşlar. For each. For'un benzeri fakat burada diyorum ki dolar günler as dolar x olsun mesela. Bu şu anlama geliyor. Günün her bir verisini al x'e ata. Yani ilk olarak burada yine mesela echo dolar x diyeyim. Görelim. Kaydettim ve yeniledim arkadaşlar. Buraya virgül br de koyayım. Bakın cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe. Her birini tek tek print ediyor. Tek tek yani günleri x'e atıyor. Cuma oluyor bu. Cuma'yı print ediyor. Sonra cumartesiyi print ediyor. Tek tek for döngüsünün bir benzeri. Bunu for'la da yapabiliriz aslında. Ama boşu boşuna uğraşmamız gerekir. Ama for each ile çok basit bir şekilde yapabiliyoruz. Burada diyoruz ki mesela eğer dolar x eşitse ÇRŞ'ye mesela çarşambaya. Çarşamba veya dolar x eşitse cumaya Echo günlerden çarşamba veya cuma desin. Aksi takdirde herhangi bir şey yapmasın. Bakın, sadece günlerden çarşamba veya cuma ise bize bildirim gönderecek, yani print edecek. Aksi takdirde log yapmayacak, yani echo yapmayacak. Yeniliyorum, bakın, günlerden çarşamba veya cuma, günlerden çarşamba veya cuma iki kere dedi. Ben burada bir tane daha cuma eklersem 3 kere olacak. Yani burada böyle sorgular yapabiliyoruz for each'in içinde. For ve for each kullanımı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir.